Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray NBA takımlarına arasına koyacağız ve NBA şampiyonluğu yaşatacağız bakalım Galatasaray Nef Kulübü'ne. Bakalım yaşatabilecek miyiz? Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, kadroya baktığımız zaman Dylan Ennis var. Pat Russell var. Ian Hummer, Angelo Caloiaro var. Tyus McGee var. Sadık Emre Kabaca'yı görüyoruz. Jehve Floyd'u görüyoruz. Dusan Ristic'i görüyoruz. Köksen'in Köksal, Muhaymin Mustafa, Mahir Ava, Yunus Sonsırma, Sedat Karagülle, Ege Tan Yıldızoğlu gibi oyuncular bulunuyor Galatasaray'ın kadrosunda. Fakat biz biraz takas yapıp daha da güçlendirmeye çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Şimdi takaslarımıza başlayalım. Transferimizi Nikola Milutinov'la yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Furkan Korkmaz'ı da kadromuza katıyoruz. Daniel House ve Furkan Korkmaz da takımımıza dahil oluyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Miles Bridges'le de anlaşıyoruz. Hayırlı olsun. Evet, ilk sezon bu şekilde oynayacağız. Pat Russell, Evan Fournier, Furkan Korkmaz, Miles Bridges, Nikola Milutinov beşlisiyle oynayacağız. Yedekte Daniel House, Sadık Emir Kabaca, Jehve Floyd, Göksen Köksal, Mahir Agva bench'ten süre bekleyecekler. Bakalım bu kadroyla nerelere kadar gelebilecek Galatasaray? Hani playoff'a gelebilecek mi? Yani şu an zor gibi ama şeylerle de daha da yükseğe çıkar diye tahmin ediyorum. Şimdi ilk sezonu simülasyon yapalım. Bakalım ilk sezondan sonra takımımız nasıl bir performans ortaya koyacak, hep birlikte görelim. Evet, ilk sezona baktığımızda resmen vasat bir durumla karşı karşıyayız. Galatasaray takımı son sırada yerini alıyor. 11 galibiyet almış, 41 mağlubiyet almış. Toplamda da baktığımızda Miles Bridges 18.7 sayı, Fats Russell 18.4 sayı yapmış. Nikola Milutinov 16.7 sayı, Fournier 16.1, Furkan Korkmaz 12.2 sayı ortalaması yapıyor. Sadık Emre Kabaca 8.5 ortalama yapmış.
Danuel House da öyle. Ve diğerleri de daha düşük ortalamayla yerini alıyorlar. Evet, bakalım. Sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım. Bakalım sezon sonunda takım nerelere kadar ilerleyecek. Evet, Luka Doncic en değerli oyuncu seçilmiş. Mark Williams rookie, en iyi rookie. 6. adam John Wall olmuş. Defansif adam Giannis Antetokounmpo. En değerli oyuncu da, en yükselişli olan oyuncu da Alperen Şengün olmuş. Buralarda olacağımızı zannetmiyorum. Rookie'lerde bakayım. Rookie'lerde şey çıktı. Nikola Milutinov çıktı. Sürpriz bir şekilde. Evet, baktığımız zaman burada da play-in'lerde de yokuz. Playoff'larda da yokuz. Hızlıca bir simülasyon yapalım. Playoff'u kim almış, kim almamış onu bir görelim. Evet, Cleveland Cavaliers alıyor. Evan Mobley finallerin MVP'si seçiliyor. Pat Russell'ı görüyoruz. En fazla sayı ortalaması yapan oyuncumuz. Miles Bridges 18.2 sayı ortalaması. Evan Fournier 16.3. Milutinov 16.2. Furkan Korkmaz 12.9. Böyle gidiyor. Sadık Emre Kabaca 9.2 sayı ortalaması. Danuel House 8.8. Böyle gidiyor. Evet. Şimdi birlikte ikinci sezona geçelim. Bakalım ikinci sezonda nasıl bir performans ortaya koyacak takım. Merakla bekliyorum. Evet, ikinci sezona başlıyoruz. Draftlarla başladık. Evet, 5. sıradan draft edeceğiz. Oyuncu bakalım kimi alacağız. Anthony Black'i alalım. Bence o bayağı gelişir o. Anthony Black Galatasaray'da hayırlı uğurlu olsun. Tyler Hendricks'i alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Tyler Hendricks Galatasaray'da hayırlı uğurlu olsun o da. Evet arkadaşlar, ikinci sezon kadromuzu kurduk. İkinci sezon kadromuzda Fred VanVleet, Anthony Black, Tyler Hendricks, Miles Bridges, Brook Lopez olacak. İlk beşimiz bu şekilde. Yedeklerde Furkan Korkmaz, Milutinov, Jevon Carter, Orlando Robinson, Kendall Brown şeklinde oynayacağız. Bakalım performans ortaya koyacak takımımız. Ben de merak ediyorum. Evet, şimdi hep birlikte Trade Deadline'a geçiş yapalım bakalım. Trade Deadline'da görüşmek üzere. Evet, Trade Deadline'a geldiğimizde yine sonuncu sırada Galatasaray 15 galibiyet almış bu sefer, 33 mağlubiyet. Bayağı sıkıntılı oldu diyebiliriz Galatasaray için. Hala kötü gidişat devam ediyor. Evet. Burada ise istatistiklere baktığımızda Tyler Hendricks en skorer oyuncu olmuş. 21.7 sayı ortalaması yapmış. Miles Bridges 19.5 bu şekilde gidiyor. Bakalım sezon sonu nasıl olacak? Hep birlikte görelim. Evet. Trae Young en değerli oyuncu seçilmiş. Sezonun en değerli oyuncusu Trae Young olmuş. Victor Wembanyama rookie, en iyi rookie sezonunu geçiriyor.
Damian Lillard 6. adam olmuş. Antetokounmpo en defans oyuncu. Kuminga da en çok yükselen oyuncu unvanına sahip olmuş. Bir takımlara baktığımızda burada birilerini göremiyoruz. Üç takımda da yokuz. Burada da baktığımızda kimse yok derken burada Tyler Hendricks birinci sırada kendine yer bulmuş diyebiliriz. Anthony Black de ikinci takımda yerini alıyor. O da sakatlık geçirdiği için ilk takımda yer alamamıştı. İlk defa hani bir NBA rebuild'ünde iki sezon üst üste playoff'larda yer alamadık. Yani çok vasat bir performans ortaya koyuyoruz diyebilirim. Lig takımları zaten daha da güçlü olabiliyor. Ona bir iki takviye yaparak NBA seviyesine. Trae Young bu arada en değerli finaller MVP'si seçilirken Atlanta Hawks'ta şampiyon olmuş bu arada. İstatistiklerine bakalım. Tyler Hendricks birinci sırada yerini alırken Malik Willis ikinci. Van Vliet üçüncü sırada. Anthony Black dördüncü. Anthony Black 11 sayı ortalaması. Brook Lopez 10.7, Milutinov 10.2 derken diğerleri de bu şekilde sayı ortalamalarını yapmışlar. Evet, şimdi 3. sezona geçiyoruz. Bakalım 3. sezonda takımımız nereye kadar ilerlemiş. Hep birlikte ona bakalım. Hep beraber 3. sezonumuza geçelim. Evet, 3. sezona geçiyoruz. Oo, Buzelis. Almamışlar Buzelis'i ya bu arada. Buzelis nasıl alınmaz? Hemen Buzelis'e çökelim. Buzelis Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun. Aaron Bradshaw'u da alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Aaron Bradshaw da Galatasaray'da. Bir tane PG alayım bari. Evet, bir tane de guards alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Üçüncü sezon transferlerimizi de yaptık. Takaslarımızı falan yaptık. Lonzo Ball, Dejounte Murray, Matas Buzelis, Miles Bridges ve Aaron Bradshaw beşlisiyle başlayacağız. Bench'ten Van Vliet, Tyler Hendricks, Anthony Black, Nikola Milutinov, Caleb Foster eşlik edecek. Sadık Emre Kabaca, Orlando Robinson, Muhaymin Mustafa, Ege Tan Yıldızoğlu da bench'ten destek bulacaklar. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım 3. sezonda bizi neler bekliyor. Hep birlikte geçiyoruz. 3. sezona bakalım. 3. sezonda hedef şampiyonluk.
Bakalım olacak mı? Hep birlikte merak etme bekliyoruz. Evet, bu sefer sonuncu değiliz sanırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. sıradayız. Güzel. 9. sırada olmamız gayet güzel. Daha yukarılara çıkarsak en azından güzel olur bizim için. Playoff'a kalmak istiyoruz en azından. İlk hedefimiz playoff. Ondan sonra yavaş yavaş diğer etaplara da atlamak istiyoruz. Evet. Dejounte Murray 20.5 sayı ortalaması yapıyor. Matas Buzelis 19.4 sayı ortalaması yapıyor. Miles Bridges 16.5 sayı ortalaması. Lonzo Ball 12.9. Van Vliet 11 sayı ortalaması. Bradshaw 9.9 sayı ortalaması yapıyor. Tyler Hendricks 9.7. Caleb Foster 7.1. Militano 6.0. Anthony Black 5.1 derken böyle böyle gidiyor. Bakalım sezon sonu bizi neler bekliyor? Hep birlikte görelim. Sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım. Trae Young yine en değerli oyuncu seçiliyor. Matas Buzelis yine rookie seçilmiş. De'Aaron Fox 6. adam olmuş. Brandon Miller defansif oyuncu. En fazla yükselen de Johnny Davis oluyor. Bizden biri yok. İkinci takımda Matas Buzelis'i görüyoruz. Matas Buzelis bayağı bir katkı sağladı diyebiliriz. Üçüncü takımda bizden biri yok. Burada defansif takımda Lonzo Ball var. Başka kim var? Yine rookie takımında Matas Buzelis'i görüyoruz. İlk rookie takımında. İkinci rookie takımda da Bradshaw görüyoruz. Evet, 5. bu sefer 5. Neye kadar yükselmişiz? Güzel. Bu sefer playoff'a yükseldik. Çok şükür playoff'lardayız. Evet, Portland Trail Blazers'la ilk maçımız olacak. Ve elendik. Hızlı geçti. Elendik maalesef. Hızlı geçti. Durduramadık. Tek tek yapacaktım ama hızlı geçtim orayı. Neyse, sorun değil artık yani. 4. sezonda artık inşallah kaldırırız diye tahmin ediyorum. Evet. Portland Trail Blazers zaten şampiyon oluyor yani. Damian Lillard MVP seçilmiş. Bir maça çıkmış ama MVP seçilmiş. Yani hala. Evet, Dejounte Murray 20.7 sayı ortalaması yapmış. Buzelis 20.5 sayı ortalaması yapıyor. Miles Bridges 16.1, Lonzo Ball 13.7 sayı ortalaması yapıyor. Diğer görürsünüz Van Vliet 10.9. Tyler Hendricks biraz düşmüş. Tabii süre düştüğü için otomatikman da düşmüş. Bradshaw aynı şekilde, Foster, Tamam, oyuncunun performansını bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi hep birlikte 4. sezona geçiyoruz. Bakalım 4. sezonda bizi neler bekliyor. Artık 4. sezonda bir şampiyonluk istiyoruz artık. 4. sezona hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım. Evet, yine draftlara başlıyoruz. Flory Bidunga alacağız. Bu da şeyi alalım. Bogi Fland mı alsam? Bogi Fland. Bunu alayım. Zaten şeyim de gitmiş. Zaten gardım da gitmişti. Onun yerine bir guard alıp çekeyim buraya. Bogi Fland. Hayırlı uğurlu olsun. Jason Asemota takıma geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. 4. sezonda kadromuz bu şekilde. Lonzo Ball, Dejounte Murray, Buzelis, Julius Randle, Alperen Şengün beşlisiyle çıkacağız. Bench'imizde de Josh Collins, Tyler Hendricks, Caleb Foster, Aaron Bradshaw, Anthony Black, Bogey Flint, Ege Tan Yıldızoğlu, Sadık Emre Kabaca var. Asemota ve Muhaymin Mustafa da bench'ten rezerv takımda yer alıyorlar. Şimdi trade deadline'a kadar bir simülasyon yapacağız. Akabinde bakalım nereye kadar gidecek, hep birlikte göreceğiz. Ve Galatasaray ikinci sırada. Evet. Son sıralardaydık ilk iki sezonda. Üçüncü sezon biraz daha ortalardaydık. Şimdi hepten ikinci sıraya kadar yükselmiş takım. Bayağı güzel oldu. Bakalım şampiyonluk da gelir mi artık bilemiyoruz ama baktığımız zaman kadro da güzel. Buzelis 20.7, Dejounte Murray 20.5, Julius Randle 17, Lonzo Ball 14.7, Josh Collins 14.5, Alperen Şengün 12.4, Tyler Hendricks 10, diğerleri de bu şekilde bayağı böyle iyi bir ortalama var şu anda takımda diyebiliriz. Evet, sezon sonuna doğru gidiyoruz. Bakalım sezon sonunda bizi neler bekliyor, hep birlikte görelim. Evet, yine Trae Young en değerli oyuncu seçiliyor. Ian Jackson Rookie of the Year oldu. Altıncı adam Isaiah Collier. Defansif oyuncu Brandon Miller. Spellman'da en çok yükselen oyuncu unvanını alıyor. Evet, Spor'a baktığımızda buradan bizden birisi yok. Orada yok. Evet, üçüncü takımda Buzelis girmiş. Güzel. Defans takımda Lonzo Ball yine var.
Baktığımızda bir isim göremiyoruz. Oyunda birileri yok herhalde. Baktığımız zaman 3. Şeye girmişiz. Evet. Bu sefer rakip Houston Rockets oluyor. Evet, bu sefer doğru girdik. Evet. İlk maçı kaybediyoruz. İkinci maç bir kazanıyoruz ikinci maçı. Üçüncü maçı kaybettik. Dördüncü maçı kazandık. 2-2 gidiyoruz. Evet. Bunu da kazanıyoruz. Hadi bunu da alalım. Evet, aldık bunu da, güzel. Bir an tur gidecek diye aklımız gitti ama tur gitmedi. Şimdi New Orleans Pelicans'a karşı mücadelemiz var. Evet, ilk maç bizim. İkinci maç da bizim. 2-0. 2-1 oldu. 3-1. Güzel avantaj bizde. 3-2. Buradan vermeyelim derken evet 4-2 kazanıyoruz. Evet, şimdi Batı finallerinde Oklahoma City. Evet, 1-0. 2-0. 2-1. 2-2. Çok da sıkıntı. Çok sıkıntılı bir yerde. 3-2 kazan. 3-2 şu anda. 4-2, evet. Finale yükseldik. Finale yükseldik, artık finalistiz. Rakip Cleveland Cavaliers. Bakalım kazanacağız mı, kaybedecek miyiz? Çok kritik. 1-0. Evet.
2-0. Çok kritik. 2-1 döndürdük. Döndüreceğiz galiba. 2-2. Çok güzel. 3-2. Bir simülasyon yapayım. Kazanırsak çünkü şampiyon Galatasaray olacak. Evet. Bu seriyi 3-3 yaptı. Cleveland Cavaliers 3-3 oldu. Evet. Bu simülasyon yapalım. Bunda bakalım. İnşallah kazanırız bunda. Son maç. Evet, burada da maalesef bekleneni veremiyor Galatasaray. Bayağı aradaki farkı açtılar. Yani buradan maç dönmez herhalde. Zor yani. Evet, maalesef kaybediyoruz. Son NBA finallerinde kıl payı şampiyonluk kaçıyor. Maalesef Cleveland Cavaliers kupanın sahibi oluyor. Evan Mobley en değerli oyuncu seçilmiş. Finallere ucu ucuna kaybediyoruz. Çok büyük bir şanssızlık Galatasaray adına. Kadro da o kadar iyiydi ki. Dejounte Murray 20.7 sayı ortalaması yapmış. Matas Buzelis 19.8 sayı ortalaması yapıyor. Julius Randle 16.8 sayı ortalaması yaptı. Belki Julius Randle oynasa belki daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum. Lonzo Ball 14.2 sayı ortalaması yapıyor. Josh Collins 13.1 sayı ortalaması yapıyor. Alperen Şengün 13 sayı ortalaması yapıyor. Tyler Hendricks 9.9 sayı ortalaması yapıyor. Caleb Foster 7.5 sayı ortalaması. Bogey Flynn 4.6. Aaron Marshall 4.3. Sadık 3 ortalama yapmış. Anthony Black 2.9. Egehan Yetan Yıldızoğlu 1.4. Yani böyle gidiyor. Evet. Bugünlük de videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta başka NBA rebuild fikri gelirse, başka ne tür NBA rebuild fikri gelirse yorumlara da mutlaka belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.